Da brujge bile.
Çekme. Alo alo çekme alo.
Ama ya Minas'ım hocam benim oynayışıma.
Adamlara atıyorum Spike'ı, yeter bu kadar.
Git at lan. At git git at. Atsana oğlum, git at.
Erkek sen at lan.
Oo.
Erkek değilmiş.
Adam pencerede.
Abi geç.
Arkadaşlar.
Arkadaşlar körüm, yardım edin. Bıçak atacağım ben. Ben bıçak atacağım.
Lan ne yapıyorsun?
T P'de son adam. Bıçak atacağım.
Biri kafama ulti atar, diğeri de ulti atar.
<laughs> Bıçak atacağım demiştim. <laughs>
Evet.
Arkadaşlar ayıp oluyor.
Vay be. Gerçekten zeka dolu oyun. Her el aynı şeyi yapıyorum. Her el yiyorum.
Evet, her el buradasın ve en az bir kill aldım.
Bak adamlar salak. Ah sonunda.
Ölme.
Tamam, bir, bir kill aldım.
Kalk.
Öldüm.
Bir tane var.
Lan.
Bak ultiyi.
Aa, solumuzda.
Takılsın orada.
Biri elbow Gülce.
Hocam ya.
Çöz.
Operatör.
Pingim çıktı, pingim çıktı.
Kaldırmış da o da main.
Süresi yok, süresi yok. Kendin gel.
Süresi yok.
Pingim var, pingim var. Vallahi ping.
Süresi yok.
Gel.
<laughs>
Süresi yok. Dur orada. Deliye bak.
Ya yanlış şeye bağlanmış.
Aa, alt
Allah kahretmesin.
Kerem sızmana sızarak cevap verdim diyorsun ha.
Tabii.
Oy.
Oradan git Kerem duymaz.
Peki ya. Selamünaleyküm kardeşim. <laughs>
Yanıcı. Bravo sana.
Hocam çok iyiydi ya.